Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Aga yine sıcaklarda video çekiyoruz. Gördüğünüzde klima açık değil. Her yerimiz savuna etkisi yaptı. Böyle baksana terledik aga. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün sipariş serisinin devamını çekeceğiz. Yani biliyorsunuz uzun zamandır sipariş serisi gelmiyor. Bıraktım çünkü sipariş serisini ama siz benden bir şey istediniz. Ne istediniz? Grimace Shake. Dediniz ki Grimace Shake'i içen elemanlara bir, bir şeyler oluyor dediniz ya. Bayılıyorlar, uçuyorlar, zıplıyorlar. Ağızlarından böyle mor bir şeyler akıyor dedim. Ne bu birader? Bu Nuri Yalçın'ın gazozu falan olmasın? Sıkıntı olmasın yani dedim. Şeyde McDonald's'ta satılan bir milkshake'miş. Lan bir milkshake böyle yapar mı adamı, tokat manyağı yapar mı dedim ya. Burada piyasada bulamadım arkadaşlar. Yani her yere baktım yok. Şehir dışına çıktım orada da yok. Aga başka şehirlere baktım yok. Piyasada yok. Grimace Shake burada yok. Deep Web'e bakayım birader. Deep Web'de ne ararsan var biliyorsun yani. Deep Web'ten ben dedim Deep Web'ten bulurum ve buldum. Bir tane satan birisi aga. Dedim ki bundan ben bu Grimace Shake'i alırım. Bakalım ne olacak? Yine sıkıntılar. Başımız derde girecek mi? Bir şeyler olacak mı? İçince ağzımızdan bir şeyler akacak mı? Ya da o mor canavar var bak, şu tipe baksana birader, bak, bak görüyor musun? Bu reklamlarda çıkan bir eleman vardı, ona benzemiyor mu? Voodoo mudu bir şeyler diyordu. Hatırladın mı onu sen? Banka reklamlarında çıkıyordu. Ona benziyor birader bu. Ya bu ne yapabilir ki? Şuna baksana, basketbol topuna benziyor lan. Mor basketbol topu birader. Buna böyle iki kere sektiririm yani bunu. Sektir git derim buna. Yani bu ne yapabilir ki birader? Bundan mı korkacağım ya? Bak şunu sıfata bak bir. Yaklaştırıyorum bak. Yaklaştırıyorum bak. Bak zaten sıcak. Şunu içelim de bir kendimize gelelim ya. En kötü ne olabilir? İşte bugün onu göreceğiz. Gelin şu elemanı arayalım. Gecenin üçünde bakalım başımıza ne olacak. Sipariş serisinin devamı için like'a bas bak. Aban mor böyle like'a koş böyle geriden. Lan bu like'ı bir koy birader. Like böyle on beş bine çıksın, tamam mı? Ee, yorumlara da bir dahakine ne sipariş edelim? Sıkıntılı olabilir, sıkıntısız olabilir, yemek olabilir, tatlı olabilir, meyve olabilir. Her şey mi? Abur cubur filan ne düşünürseniz. Aşağı yazın, sipariş edeceğim. Terledim aga, yine terledim ya. Yine terledim. Yine neyle uğraşıyoruz ya? Gelin de şu telefonu arayalım. üç, saat üç on iki arkadaşlar. Gece üç yani. Siri saat kaç?
Saat üç on iki.
üç on iki gördün mü? Şimdi gelin şu elemanı arayalım gecenin üçünde. Orada saat kaçtır? Yurt dışından geldiğine göre. Bir de yazmış ki her dili biliyorum demiş. Her dili biliyor birader eleman. Demek ki herkes buradan sipariş edenler oradan sipariş ediyor. Bilmiyorum. Heh, açtı.
Alo.
Alo, Grimace Shake mi?
Grimace Shake.
Heh hocam.
Siparişiniz var.
Si- evet siparişim var.
İsim.
Berke. Ne alaka oğlum?
Soy isim.
Kalfa.
Yaşınız.
Ee, yirmi beş.
Bakın şimdi size bir e, form dolduruyormuş gibi söyleyeceğim. Evet ya da hayır derseniz bu kayıt altına alınacak.
Forum ne alaka hocam?
Kabul ediyor musunuz?
Tamam. Tamam evet kabul ediyorum. Forum ne alaka ya?
Tamam. En sevdiğiniz sayı?
otuz bir.
otuz bir.
En sevmediğiniz sayı?
Yapmaya çalışıyorum. Alay mı ediyorum ben de? Ne alakası var?
Şaka yaptım. Evet, şimdi e, beyefendi, bu Grimace Shake içtikten sonra kusma, bayılma, e, görmeme, atlamama, zıplamama, hücum etmeme, e, balkondan aşağı zıplama, kusma, bayılma ne varsa görebilirsiniz.
Heh. Ee? O ne oğlum?
Yani bunları kabul ediyor musunuz?
Sen ne saçma bir şey bu ya.
Yani bunları sormam lazım. Bizim yetkili servis şu an bunu söylüyor.
Servis mervis ne alakalı hocam? Bu ne saçma, böyle bir şey olabilir mi ya?
Beyefendi isteyen sizsiniz, istemeyebilirsiniz de bu. Biz şimdi bunu yurt dışından getireceğiz yani. Gece üçte aradınız. Kaçta sipariş istiyorsunuz siz?
Ben bir yarım saate yedir.
Adresini... Abicim biz oraya sipariş yapmıyoruz ama yani.
Nasıl yapmıyorsun be kardeşim?
Biz oraya, biz neye meşgul
Oğlum hadi gör bizi. Gör.
Tamam ben senin güzel hatırına dur bir dakika.
Heh.
Bir dakika adresini şuraya bir yazayım.
Yaz. Oğlum klavyede mi tepiniyorsun? Ne yapıyorsun? Bu nasıl adres yazmak? Bu benim adresim nereden biliyor?
Ben senin güzel hatırına şimdi siparişi oluşturdum.
Heh. E.
Gece üçte gelmeyecek onu söyleyeyim. Sabaha doğru gelir büyük ihtimalle.
Niye?
Çünkü e, uzak yoldan gelecek. Buz gibi gelmesini sağlayacağız. Yani e, hiper soğutucuyla getireceğiz senin karşına.
Buz gibi gelecek değil mi? Hiper soğutucu ne lan?
Yani e, eğer böyle buz gibi dersen zaten milkshake biliyorsun.
E.
Milkshake nasıl olur? Dondurma soğuk olur.
Evet.
Bu daha soğuk gelmek gelmeli çünkü havada uçar. Roşketman'la gelecek. Evet, C J gibi Roşketman'la getireceğiz bunu.
Nere o şeytan oğlum? G T A San Andreas mi oynuyoruz lan?
Bizim e, kurye ekibimiz var.
Lan C J mi kurye?
Tamam. Bak anlaşmayı yaptık.
Tamam.
Sonra ben de öyle döndüm, böyle döndüm. Sıkıntı çıktı, şu çıktı, bu çıktı istemem bak.
Oğlum bak.
Anlaşma anlaşmadır.
Anlaşma bizde anlaşmadır.
Bak, anlaşmadan dönen ne olsun?
Sık. Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen?
Tamam da biz resmi yeriz de yani bunları yapmak zorundayız beyefendi.
Lan böyle bir resmiyet mi olur lan?
Kabul etti diyorum.
Ettim.
Ettiniz mi?
Ettim ettim.
Ediyorsunuz mu?
Lan ettim lan.
Tamam. Kabul etti kurban
Kurban mı?
iki yüz yirmi üç.
Kurban iki yüz yirmi üç ne lan?
Yani kurban derken şimdi öyle yazmamız lazım yani yanlış anlamayın. Bizden bir sürü YouTuber'lar istiyor bunu.
Kim istedi?
Grimace Shake, Grimace Shake.
Kim istiyor mesela? YouTuber kim?
Daha geçen mister Beast, mister Beast istedi ya.
Ha. mister Beast mi?
Söyleyemedim ismini. mister Beast istedi.
E?
üç yüz tane istedi o.
Ü oha.
Tabii fiyatı da biraz tuzlu, onu da söyleyeyim.
Ne kadar fiyatı?
üç yüz tane istedi, ona kargoladık. Tabii.
Aa.
Yani böyle de imkanımız var. YouTuber'lar şu an bunu istiyor. Grimace Shake istiyor. Sana da yazdık.
Yani benden başka isteyenler de oldu lan.
Sen biraz geç kalmışsın ya bu Grimace Shake için.
Geç mi? Geç mi kaldık? Boş ver. Geç olsun güç olmasın.
Orada sen beni aradın değil mi? Sana kontür giriyor şu an var ya, yurt dışındayım ya, nasıl giriyor? Böyle böyle giriyor bak, kontrol böyle giriyor bak.
Oğlum bu ne biçim konuşuyorsun lan?
Ses duydun mu?
Sen nasıl bir yetkili servissin sen ya?
Böyle kontür giriyor. Böyle kontür giriyor. Bence ondan beyefendi kapatın.
Oğlum Oğlum sen kimsin lan?
Yani terbiyesizlik yapma sen ben Grimace Shake diye tokatlarım seni.
Seni ulan kulağını çekerim lan senin. Senin seni var ya kafana çivileme vururum.
Bak beyefendi adresiniz var.
Adres olsun ne olacak lan?
Tamam siz Grimace Shake için ben de olarak sonra gideceğim.
Oğlum seni yağlıya yağlıya döverim bak.
Siz benim mor yüzümü görmediniz.
Senin mor lan mor yüzün olsan bir korum mosmor olursun ha.
Siz benim mor yüzümü görün. O zaman ben de sizi mor yaparım yani. Gördüğünüz zaman mosmor olursunuz ama benim yüzüm otomatik mor.
Lan git. Sen, sen beni tehdit mi ediyorsun kardeş?
Evet, evet.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Saygısızlık bu yaptınız.
Ben mi ben mi saygısız yaptım?
Tamam mı? Ben kayıt altına aldım. Ee, Gelecek beyefendi. Sizle de biz ek olarak görüşeceğiz.
Heh. Görüşelim. Görüşelim.
Tamam, kapatıyorum.
Yakın bir zamanda görüşelim.
Hadi müşteriler bekliyor. Hadi. Hadi kapat. Hadi shut up.
Bu ne diyor lan?
Hadi see you. Hadi lan.
Lan bu nasıl konuşuyor benimle lan? Bu nasıl bir servistir? Bu nasıl bir şeydir? Müşteri olarak bu nasıl bir konuşma tarzıdır lan? Burada bir şey sipariş edeceğiz. Tamam, yurt dışından sipariş ediyoruz. Böyle mi şey yapılır lan? Sonra dayı geldi bizi. Gidi demek yok ama ha, ben şimdi bu eleman gelsin. Ben bu eleman gelsin, onu var ya. Onu var ya, onu var ya. Neler yapacağım ona var ya. Like aban ki bu elemanı ben bulayım. Bu benimle böyle konuştu, ben bunu bulmak zorundayım aga. Bu benimle böyle konuştu, laflar maflar filan odur budur. Ben normalde böyle hani mizahı seven bir insanım da kalkıp da öyle ters düz müz bir şeyler yaparsan bu eleman kimse bulacağım moruk. İster Amerika'da olsun uçak biletini alıp gideceğim. İster Japonya'da olsun gideceğim. Ya da buralarda bir yerdeyse de bulacağım. Bu elemanı bulacağım. Birazdan şeyden, konum adresinden soruşturacağım. F B I sitesi var bende, kırmızı oda. Oradan bakacağım birader. Neredeymiş çıkacak ortaya. Navigatör gibi bulacağım şerefsizi ya. Kafasında var ya, ben bunu ne kıracağım biliyor musunuz? O Grimace Shake'in pipeti var ya, kafasını ağzına böyle sokacağım Grimace Shake pipetini. O mor yüzlü bu, mor yüzlü bu. Aa, bu mor yüzlü eleman bu. Dedi benim mor yüzümü görürsen dedi. O, o mu satıyor lan yoksa? O mor yüzlü basketbol topu gibi olan elemanı ben bulacağım birader. Bu o, bu o. Bu o. Sesini de duymuş olduk, iyi oldu. İyi burada satılmıyormuş mor. Böyle bir elemandan kalkıp da mişek alır mısın? Yorumlara yaz. Ya iyi ki burada satılmıyormuş aga. Klavyeyle mlavyeyle ismimizi kaydetti, bir şeyler yaptı. Onları niye aldı ki aga? Hani ismimizi aldı, adresimizi aldı. Lan uğurlu sayımızı bile aldı lan. Sen hiçbir yerde gördün mü döner sipariş ederken uğurlu sayın ne diye soran oldu mu? Kurban dedi bana, kurban, kurban. Kurban ne demek? Beni indirecek demek. Kurban iki yüz kaç dedi lan? iki yüz otuz mu dedi? Öyle bir şey dedi herhalde değil mi? iki yüz otuz kişi demek ki bu indirmiş birader. Bekleyeceğiz şimdi. Sabah dedi. Sabaha kadar bekleyeceğiz herhalde. Ne yapacağız zaten? Beklemekten başka şansımız da yok. Bekleyeceğiz. Göreceğiz. Kapı çaldığı gibi videoyu başlatacağım. Haydi görüşürüz. Aga ne gelen ne giden ne bir şey. Geldi mi ki acaba? Ben mi duymadım? Çünkü Deep Web'ten aldık. Bir şeyler oldu. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Ben şuna bakayım geleyim arkadaşlar. Bekleyin de belki geldi, biz bilmiyoruz yani. Yok Rocketman'la gelecekmiş de, yok bilmem neymiş de, yok S V Gravity yazıp adam uçacakmış da. Ne anlatıyor bu da, hayaller dünyasında herhalde. Ben bir bakıp geleyim ya. Kamerayı götürmeye gerek yok. Bekleyin geliyorum. Gelmiş. Ne ses vermiş ne bir şey, eriyecekmiş ürün de. Oğlum bu ne? Bunun logosu bu kadar büyük değildi. Biraz ufaktı. Kırmızı falan vardı yanında. Ben mi yanlış hatırlıyorum bu logoyu ya? Böyle miydi logosu? Oğlum Deep Web'ten aldık diye mi böyle ki? Buz gibi oğlum, baksana. Bu ne aga, donmuş bu, donmuş. Lan çiğ köfte gibi tabana yapışmış gibi baksana, hareket etmiyor. Çiğ köfte yapışır ya tabana. Ben bunu nasıl içeceğim birader? Bu hiper dondurucu nasıl bir dondurucuymuş ya? Lan Sihirli Annem'deki Dudu Peri'nin büyüsü gibi, dondurma büyüsü gibi lan. Donmuş donmuş baksana, bunu assam böyle kafasına birisinin yarar geçer birader.
Yok, gelmiyor bir şey ya. Kolonya mı kokuyor lan? Ne kokuyor birader? Baksana şekline. Taş mı lan yoksa bu? Dur bakayım. Yo, kreması var bak. Krema bu ama çok donmuş. Biraz bekleyelim de bir yudum almamız lazım. Aga bundan nasıl alacağız bir yudum? Dur şöyle bir ısınsın ya. Ya getireceğim milkshake'e. Milkshake eyvallah. Tamam soğuk geldi de dondu birader. Dondurmaya döndü bu ya. Dondurma bile bu kadar soğuk değil ya. Kim o? Kim o? Kim yazıyor yorumlara Grimace Shake isteyen kimdi? Al sana Grimace Shake birader. Lan Sihirli Annem'deki Avni'nin dürbününe benziyor lan bu. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Eridi mi? Devam ederiz. Yani en azından bir yudum bir şeyler içelim. Tepki verelim yani. Boşuna bunu mu aldık? Bunu nasıl yapmışlar aga? Görüyor musun? Bu zaten eridi bak şu kreması. Bak löpür löpür ediyor bak. Heh, şu çıktı. Bu çıktı aga. Şunu, şunu bir şey koyayım. Şu köpük var. Köpük. Ya bu deep web'teki eleman bizi dolandırdı mı aga acaba? Ya böyle bir koku yok. Onu söyleyeyim. Heh, geliyor geliyor bak. Bak. Geliyor. Çünkü ben hayatımda böyle bir milkshake görmedim. Puh! Bu tadı çok kötü lan bunun. Ben bozulmuş mu yoldan gelmiş? Bu ne lan bu? Bu oğlum kendisi evde bir şeyler mi yapıp da bize yolladı? Ne yaptı bu? Lan oğlum onun da yüzü mor, bu da mor. Yok ben bunu içemem aga. Zehirleniriz harbiden. O videodakilerin gerçek mevzusu başıma gelir. Burada videoyu durduralım. Ben sözümde durdum aga. Grimace Shake'i kendi çapımda bir türlü bulmaya çalıştım. Bu kadar bulabildik. O elemanı bulacağım ama. Evet, videoyu like atmayı unutmayın. Sabaha kadar video çektim bak. Sabaha kadar buradaydık aga. Bak görüyor musun? Sabah hava, hava aydınlandı. Gece üçten sabah altı. Haydi görüşürüz.